Herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz vazonun yapımını şimdi sizlere anlatacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda English Home'da gördüğüm bir vazoyu evde uygun maliyetlerle nasıl yaparız sizlere anlatacağım. Aslında evde bir tane vazo vardı. Onun dışına yapacaktım. Fakat herkeste vazo olmadığı için böyle bir kavanoza yapmaya karar verdim. Çünkü herkesin evinde kavanoz vardır. Büyüklü küçüklü. Ben böyle yarımlık kavanozlara yapacağım. Şimdi e, burada kağıt ip kullanıyorum. Kağıt ipimiz var. Bir de kavanoz. Şimdi <clears throat> burada bakın şöyle başlayacağız. Bunu giydireceğiz yani kavanozu. O yüzden burada böyle ölçü alacağım ben. Ee, yani şu kadarlık falan olacak yaptığımız örnek. Şimdi bunu zincir çekerek başlayacağım altını. Şimdi aslında zinciri çekelim, sonra kavanozu ölçsek daha uygun olur. Ben şimdi zincirimi çekeceğim. Burada kağıt ipi kullanıyorum ve burada üç numara tığımı kullanacağım. Ee, siz elinizin sıklığına göre üç veya iki buçuk numarada tığ kullanabilirsiniz. Bakın şimdi burada zincir çekerek başlayalım. Zincir çekmeyi böyle göstereyim bilmeyenler için. Şöyle ilmek alıyoruz. Şimdi ben hızlı bir şekilde hemen zincirimi çekiyorum. Bakalım kaç, ne kadar zincirimiz olacak. Farklı iplerle de farklı şekillerle de yapabilirsiniz. Ama benim gördüğüm kağıt ip ve bu renkte. Başka renkte kullanabilirsiniz tabii ki. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şöyle hemen bakalım olmuş mu arkadaşlar. Henüz olmamış. Birazcık daha zincirimizi çekelim. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Ve istediğiniz projeler varsa benimle Instagram hesabından veya videoların altına yorum şeklinde bırakabilirsiniz. Sizin istekleriniz doğrultusunda gidersek daha verimli videolar çekebilirim tabii ki. Şimdi bakalım olmamıştı. Birazcık daha öreceğim. Bence oldu. Şöyle bakalım. Bence tam oldu.
Evet, hemen bunu burada bakın arkadaşlar, ördüğüm zinciri ölç, ölçtüm ve şuradaki ilk yaptığım zincirin başını ortasına battım ve buradan çıktım. Yani böyle bir yuvarlak oluşturdum bakın. Şimdi modelimiz bunun doğrultusunda gidecek. Burada altında iki üç sıra sık iğne yapılmıştı kavanozun. Ben de hemen altında iki üç sıra sık iğnemi yapacağım. Burada hemen böyle başlayalım. Şöyle yapayım. Evet. Sık, e, bu kağıt ipleri biraz örmesi zor oluyor. Bana hep Instagram'dan söylüyorlar. Ya ellerimi çok acıttı, çok zor örüyorum gibi şeyler geliyor. Ee, onun için de ıslatabilirsiniz. Islatma videom da var. Linkini buraya eklerim isterseniz. Bakın burada her çektiğim zincirin ortasına batıp sık iğne yapıyorum. Yani sık iğne işlemi. Batıyorum, çıkıyorum. Böyle dolamadan direkt batıp çıkıyorum. Biz buna sık iğne işlemi diyoruz. Yeni başlayanlar için ben detaylı anlatmak istiyorum tabii ki. Hiç örgü bilmeyenler için de faydalı olacaktır. Burada aslında bu vazonun küçüğü iki yüz dokuz liraydı sanırım. Büyüğü de üç yüz dokuz lira civarındaydı. Düşünün, bu evde bir tane kavanozunuz var ve burada, yani şimdi benim elimde burada yüz gram civarında bir kağıt ip var ama buna yüz gram falan gideceğini düşünmüyorum. elli gram bile belki gitmeyecek. Yani düşünün, beş lira falan bir maliyeti olacak bizim için bu. beş lira on liraya bu vazoyu yapmış olacağız, şık vazoyu. Bunu mesela şey olarak da kullanabilirsiniz. İlla vazo olarak kullanmanıza gerek yok. İçine bakliyatlar da koyabilirsiniz. Hani ne isterseniz onu koyun. Böyle şık bir kavanoz veya vazo. Ne derseniz artık. Evet, bakın ben bunu sık iğne şeklinde örüyorum. Ben bunu bayağı birkaç sıra öreceğim. Sonra size tekrar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben burada ördüm. Sonuna kadar geldim sık iğneyi. Burada bir püf noktası var. Orayı da göstereyim sizlere. Şurada geldim. Bunu buraya bağlayacağız. Yani şöyle şuradaki ilk başta yaptığım sık iğnenin bakın şöyle arasından geçirdim. Burada gördünüz. Bu şekilde. Şu da önemli. Burada şimdi başlarken bir zincir çekiyoruz sık iğnenin başında. Sonra tekrar aynı şekilde devam ediyoruz.
Burada sık iğnenin başında bir zincir çektim. Yani şurada bir üstünlük sağladım. Bunu da bu tamamen bittiğinde orayı buraya bağlamak için, yani tamamen düzgün durması için bu püf noktalar da önemli. Şimdi ben birazcık daha öreyim, göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bakın buraları böyle ördüm üç sıra şeklinde. Şu sonda bir zincir çekmiştim ya, buraya yapmıştım, sökeyim hemen. Bir zincir çektiğimiz için şurayı son şeylerinde böyle bağlayıp çıkıyorum. Orayı da göstereyim. Alt olarak üç sıra sık iğne ördüm. Bakalım aslında olmuş. Eğer kavanozunuza yaptıktan sonra büyük gelirse aralarda birkaç sıra, mesela şuraya batacağınız yere buraya batmayıp hemen yanına batabilirsiniz. Bir sonrakine batın. Orada kesme işlemleri yapın. Kesme işlemleri yaptığınızda vazonuz birazcık daha küçülecektir. E, yaptığınız örgü birazcık daha küçülecektir. Şimdi ise örnek kısmına geçeceğim. Burada böyle bakın hemen göstereyim. Zincirlerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle bakıyorum. dört tane falan yeter olur. dört zincir çekip bir, iki boşluğu bırakıp şöyle ikinin hemen yanına batacağım. Pardon. ikinin hemen yanına battım ve çıktım. Bakın böyle oldu. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bakın bir, ikiyi bıraktım. Hemen yanına battım. Bakın, şu şekilde oluyor örneklerimiz. Elinizin sıklığına göre bir, iki, üç. Bazen şurası biraz büyük gibi geldi bana. Şu, yani şöyle. Orayı birazcık sökelim bir dakika. üç zincire indireceğim ben bunu. Hemen yanına battım. Daha iyi oldu sanki. bir, iki, üç. üç zincir çekmeye karar verdim. Bakın daha iyi oldu. Hemen bir, iki, üç. üç zincir çektim. Hemen boşluklara battım. Bunu ben şimdi bu şekilde yapayım. Size ikinci sırada da ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar bu şekilde ördüm bakın.
Böyle ördüm. Şimdi şöyle sonuna geldim bakın. Orayı yapmadım size göstermek için. Burada şimdi yine tekrar üç zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın yanına değil hemen şurasına battım. Ortasına. Bu şekilde. Sonra tekrar bir, iki, üç zincirimi çektim. Ortasına battım. Bakın. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar ortasına battım. Yani örneğimiz böyle gidecek. Böyle böyle gidecek. Şimdi arkadaşlar ikinci sırada bakın şuraya hemen üstüne bu şekilde gitmiştim. Şurayı da bağlamak için şimdi aklınız karışmasın, orayı da göstereceğim. üç zincirimi çektim. Normal buraya battım. Bakın geldiğinizde zaten bu buraya geliyor. Tekrar bir, iki, üç zinciri çektim. Buraya battım. Bu şekilde bakın. Sonra bir, iki, üç aldım. Tekrar böyle gittim. Zaten hepsi üst üste geleceği için böyle yaptığım için böyle olacak. Yani şu şekilde böyle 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 alarak battım. Evet arkadaşlar, şimdi ise bakın burada üç sıra sık iğneyi ördüm. Sonra burayı zaten göstermiştim. Bu şekilde bitti. Kavanozuma böyle ölçeceğim hemen bunu. Şurada göstereyim. Bakın kavanozuma bu şekilde oldu. Şu ağız kısmına geldim. Burayı e, tekrar üç sıra sık iğne öreceğim şimdi. E, yalnız arkadaşlar e, bu ölçerken başta kavanozunuza e, tamamen ölçü aldığınızdan bir tık küçük yapın. Çünkü e, kağıt ip birazcık esniyor. Benimki biraz esnedi. O yüzden şuradan içeriye aldım. Onu da söylemek istedim sizlere. Şimdi sık iğne şeklinde burayı böyle bakın her boşluğu dolduracağız. Böyle.
Böyle. Böyle. Şöyle yapın isterseniz. Şurayı üç kere doldurun veya iki kere. Bu şekilde. Sonra bir tane de şu ortasına batın. Sık iğneyi bu şekilde bağlayabiliriz. Bakın. Yani boşlukları doldurarak sık iğne yapacağız. Böyle. Ben bir tane de şuraya batıyorum. Bağlamak açısından. Böyle. Bakın. Böyle olacak. üç sıra şeklinde böyle buralara sık iğne geçiyorum. Boşlukları doldurun. Eğer hani aklınız takılırsa şu boşlukları iki kere batın. Bir tane de buraya batın. O şekilde burası toparlanacaktır. üç sıra öreceğim ben şimdi. Ördükten sonra size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir sıra böyle sık iğneyi ben burada ördüm. Bakın burada son şu bağlamaları göstereceğim. Tekrar göstermiştim ama yine de göstermek istiyorum. Şu ilk yaptığımızın başına battım ve buradan bu şekilde çıktım. Bakın bunu buraya bağlamış oldum. Şimdi ise bir tane zincir çekeceğim sık iğneye başlarken tekrar üstüne. Sonra bu şekilde gideceğim. İlk başında bir zincir çekin. Sonra döndüğümüzde zaten bunu tekrar buraya bağlayacağız. Böyle şimdi sık iğnenin ikinci sırasında böyle örelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun son sırasına geldim. Burayı böyle bitirdim, bağladım. Bunu böyle keseceğim buradan. Şimdi şöyle keselim. Keselim. Bunu da böyle içine çekelim. Şurada ben bunu böyle içinde yürüteceğim. Bakın. Böyle içinde yürütüp bir tane düğüm çektik mi? Bitti. Bu içinde kalabilir. İsterseniz keselim bunu. Evet, bitti. Bakın ben burada içine lavanta koydum. Kuru lavantalar vardı elimde. Böyle bu şekilde. Çok güzel oldu. Siz de yapıp benimle Instagram hesabımdan paylaşırsanız çok sevinirim.